Merhaba, Ankara'daki Amerikan Büyükelçiliğine hoş geldiniz. Hadi içeri girelim. Merhaba tekrar. Türkiye'deki tüm üniversite öğrencilerini bu yaz Amerika'ya davet ediyoruz. on sekiz yirmi altı yaş arasında bir üniversite öğrencisiyseniz yaz dönemi Çalış ve Gez programına katılabilirin. dört ay boyunca Amerika'da hem çalış hem de gezebilirsiniz. Yaz dönemi Çalış ve Gez programı ile ilgili sorularınız on üç Şubat Perşembe günü öğleden sonra iki ile üç arasında Facebook sayfamız üzerinden canlı cevaplayacağız. O yüzden tüm üniversite öğrencilerini bekliyoruz. Bekliyor muyuz? Bekliyoruz.